Selamun aleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, şu an yabanilerin oraya gidiyorum. Bir tane beyaz var. Çatıya attı. Bakalım onu yakalayabilecek miyiz? Ama bugün yirmi dokuz Ekim ve normalde bu video otuz Ekim'de düşecek ama bugün yirmi dokuz Ekim olduğu için hepinizin bayramı kutlu olsun diyorum. Ve sizleri yabanilerin arasına doğru götürüyorum. Büyük ihtimalle bizim kaçırdığımız beyaz. Büyük ihtimalle o. Ama çok çocuk kalabalığı var. O bize biraz sıkıntı yaratabilir. Ah, şunu da unutmayayım. Videoyu beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Şuradaki çocuk kalabalığını görüyor musunuz? Yabozlar burada, beyaz şurada çatıda. Hatta galiba iki tane. İki tane kaçak var. Evet, iki tane beyaz kaçak var galiba. Bakacağız şimdi. Dayım burada.
O seni görmemiştir.
Şimdi biz bu beyazı indirebilir miyiz? Yani indiririz ama çocuklardan yakalayabilir miyiz? İşin kötü tarafı orada. Bak, beyazı görüyor musunuz? Kaçırdığımız beyaz bu arada. Açtır. İnerse yakalanma olasılığı yüksek. Bir tane de alaca gelmiş. Ama maalesef ki çocuklardan şu an hiçbir şekilde hareket edemiyoruz. Görüyor musun? Çocuklardaki sevince baksana, ellerinde bayrak. Heh. Beyaz gelmiş. Bakalım alabilecek miyiz ama. Dayımdan yem alayım. Yemek atayım. Gitme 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 oraya gitme. Bakalım. Gitme oraya, gitme gitme. Öbür tarafa gitsene, öbür tarafa. Aferin size. Gel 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 gel. Gel gel. Gitme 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 gitme. Gel buraya, gel sen gel. Geliyor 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 geliyor. Dur bakalım, yeme gelirse alacağız. Ben de yavaş yavaş yanaşıyorum. Yesin bakalım.
Gelmiyor ki arkadaşlar. Hah. Gitme ona, gitme onu, buna gitme, buna gitme, buna gitme.
Aa, bembeyaz. Bembeyaz. Bu kuş mu?
Hmm.
Ne?
Güzel kuş değil mi? Dur yakalayacağım, sevin. Dur ellemeyin ama karışmayın.
Ben de yakalamaya çalışıyorum.
Yok sen yakalama. Kuş biraz korkuyor.
Ama ya, yerleri...
Ee, beyaz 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 çok güzel. Gir araya, gir araya, gir araya, gir araya. Gir araya, arkadan belki alırım arkadaşlar. He? He. Gel. Çocuklar izin vermiyor ki, kuşlar çok korkuyor. Bak bak. Git. İzin vermiyorlar ki. Bak ben tam buraya geldim. Bak gitmeyin ona, gitme, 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 gitme.
Oha, hepsi o tarafa gitti.
Gitme ona, gitme, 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 gitme. Bekle, bekle. Hayır, elim, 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 elim. Kuş çok korkuyor ya. Çocuklar çok. Yoksa toplatırdım kuşları da bir araya. Hadi belki bu sefer hamle yaparız arkadaşlar. Gel, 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 gelmiyor. Yanaşmıyor, yanaşsın. Çocuklar arkadan izin vermiyor ki arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef çocuklar buna izin vermiyor. Değil mi kardeşim?
Evet abi.
Az kalsın yakalıyordum ama değil mi? Güzel hamle yaptım.
Evet abi ya, tam boğazından böyle kurtuldu.
<laughs> Değil mi?
Bir hamlem kalmıştı abi.
Maalesef. Zor. Bugün zor. Yarın, yarın. Yarın yakalar mıyız onu?
Yakalarız abi.
<laughs> Maalesef arkadaşlar. Yani kuşu yakaladım da diyebilirim. Gerçekten yakaladım da diyebilirim. Hamleyi yaptım arkadan. Kuş şuramda, şu boyun bölgemden kaydı gitti. Aldım yani ha, kuşu almıştım.
Oradan kaydı gitti. Bir de çocuklar izin vermiyor. Gerçekten izin vermiyor. Çok yoğun bir kalabalık var. En ufak bir şeyde kuşun yanaşmasında hemen bir tane çocuk araya giriyor. Hayvanları korkutuyor. Yani istediğimiz mücadeleyi veremiyoruz. Gerçekten <laughs> veremiyoruz. Evdeyiz. Kuşlarımızın salımını yapacağız. Bak bunların altına şu dalları koydum. Niye böyle yamultmuşlar? Belki de onlar, onlar akıllıdır. Kuşlar her zaman akıllı. Kızım sen niye böyle duruyorsun? Yumurtlayacak. <laughs> İkinci yumurta mı geliyor lan? Zırto. Dur ben kızıma bir yemek vereyim. Yumurtlayacak, belini bükmüş. Bismillah. Gel. Şu tiplere bir yemek vereyim önce. Öbürlerini vermiştim zaten. Baba yok, annemiz altın önünden yem eksik olmasın. Anne keyif çatıyor. Yavruyu da doyurmuş çok şükür. Diğer kuşları bir salalım. Gelin lan, ilk siz gelin hadi. Çık. Sonra siz gelin. Sonra siz gelin. Aslanım son fekinde. Göğne kuştu. Son fekine giriş yaptı. Nasıl sıçtı eşek herif. Sonra sizi salayım. Arkadaşlar ben artık bir kanaate vardım. Zaten onu sizlerle paylaşacağım. Ee, biz bu kuşun dişi olduğunu yani ayıktık artık arkadaşlar. Bu kuş dişi ama baskın bir dişi. Baskın bir dişi olduğundan dolayı da bu tarz hareketler sergiliyor. Diyeceksiniz ki nereden bu, bu çözüme vardın? Dün çiftleştiler yine arkadaşlar. Yani çiftleşiyorlar. Kuşlar çiftleşiyor. Dişi de çatalını açmış. Erkek dediğimiz dişi çatalını açmış. Ama gördüğünüz gibi bu tarz hareketler de sergiliyor. Sıkıntı yok. Biz ayıktık onu artık. Gel. Sonra siz gelin. Siz de gelin. Böyle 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 böyle. Çık oradan, çık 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 çık. Heh. Şişesi Diller buyurun. Buyurun. Beyefendi, hanımefendi. Siz de. Yavaş yavaş. Bu kadar yani panik yapmaya gerek yok ki. Ben anlamadım ya. Çok panikler ya. Gel. Yavrularımız da yavaş yavaş tüyden çıkıyor. Hadi bakalım. Sen hep arkada kal. Kızgınlaşmış erkek. Ha? Erkek kızgınlaşmış. Maşallah benim oğlum. Gümbür gümbür geliyor. Bembeyaz oldu. Hadi oğlum hadi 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 çık. Allah nasıl saklasın. Her şey, hepsi Allah'ın malı, bizlik bir şey yok. Bizlik hiçbir şey yok. Ama zırhlımız gerçekten muazzam bir zırh oldu. Ardizonlar buyurun. Yavru çarşılar. Ah, kuşlar tüyden çıkınca biraz kendini gösteriyor. Neyse şu ilaçlı yemeği öncelikle bir yesin. Ne kadar güzel koktu burası. E, yiyecek yiyecek yiyecek. Hadi oğlum. Bu da geliyor, bu da geliyor. Ulan serseri, ulan serseri, ulan serseri. Ulan serseri seni. Şık sıpası. Evet dostlarım, yavaş yavaş videoyu sonlandırıyorum. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Cansınız, cigersiniz. Hoşça kalın. Hatta şuradan da bir ufak bir çekim alayım.